Merhaba çocuklar. Bu dersimizde sizlerle Çıtır Çıtır Matematik kitabımızdaki bölme problemlerine bakacağız. İlk olarak sayfa 157'deki problemlerimize bir bakalım. Ben sizler için bu sayfadan 3. soruyu çözeceğim. Diğer 1, 2 ve 4. problem sizin ödeviniz olacak. Ama yapamadığınız soruları lütfen bana ulaştırın. Anlaştık mı? Anlaştığımızı düşünüyorum. Şimdi 3. problemimi okuyayım. Banu ile Arzu'nun yaşları toplamı 37'dir. Arzu Banu'dan 5 yaş küçüktür. Buna göre diyor Arzu kaç yaşındadır? Şimdi çocuklar, ilk olarak ben problemi anlama aşamamı bir yazayım. Banu ile Arzu'nun yaş toplamını verdi değil mi bana? Yaş toplamı neymiş? 37. Bir de bana neyi verdi? Arzu Banu'dan 5 yaş küçüktür diyor. Arzu Banu'dan 5 yaş küçüktür. Ondan sonra ne istiyor bizden? Arzu'nun yaşını değil mi? Arzu'nun yaşı kaçtır deriz. Şimdi planımızı yapalım çocuklar. İkisinin yaşları toplamı, yani Banu ile Arzu'nun yaşları toplamı 37'ymiş. Ama Arzu Banu'dan 5 yaş küçükmüş çocuklar. Yani Banu Arzu'dan 5 yaş daha büyükmüş. Bizden ne istiyordu? Arzu'nun kaç yaşında olduğunu. Şimdi ben bu problemi çözmek için önce bu fazlalık olan yaşı, yani Banu'nun 5 yaşı var ya, Banu Arzu'dan 5 yaş daha büyük ya. Hani Arzu Banu'dan 5 yaş küçükse doğal olarak Banu Arzu'dan 5 yaş büyük olmuş oluyor. O zaman bu Banu'nun o 5 yaş büyük yaşını bu 37'den çıkarırsam Arzu ile Banu'nun yaşlarını eşit olarak kabul etmiş oluyorum. İlk olarak ne yapacağım? Banu ile Arzu'nun yaşları toplamından 5'i çıkarırım. Ondan sonra ne yaparım? Çıkan sonucu, kızların yaşını eşit olarak kabul etmiş oldum ya o 5'i çıkarınca. Çıkan sonucu 2'ye bölerim.
Sonra 2'ye böldüğüm zaman Banu ile Arzu'nun yaşını eşit olarak kabul etmiş oluyorum. Sonra çıkan sonuca tekrar 5 eklersem Banu'nun yaşını bulmuş oluyorum. Çıkan sonuç bana Arzu'nun yaşını vermiş oluyor. Çıkan sonuç Arzu'nun yaşını verir. Şimdi planımı uygulayayım bakayım. Biraz karışık olabilir bu kısmı, kafanızı karıştırmış olabilir. Şimdi yaşları toplamından bu 5'i çıkarıyorum çocuklar. Yani 5'i çıkardığım zaman Arzu'yla Banu'nun yaşını eşit olarak kabul etmiş oluyorum. Şimdi şöyle düşünün bakın. Banu 12 yaşında olsun diyelim ki. Arzu kaç yaşında olsun? 7 yaşında olsun. Bakın Banu'nun yaşından ben 5'i çıkarırsam, bakın bunu Banu olarak kabul ettim. Bunu da Arzu olarak kabul ettim ya. Bakın Banu'nun yaşından o 5 fazlalığı çıkarırsam, hani diyor ya Banu 5 yaş büyüktür, Arzu da ondan 5 yaş küçüktür diye. Çıkardım. Bakın 7 yaşlar eşit olmuş oldu ikisinde de. Ben de burada aynen onu yapıyorum. Buraya toplama yazmışız. Bu çıkarma. Şimdi çıkarıyorum. 2, 32. 32 ikisinin yaşlarını eşit olarak kabul ettiğimde yaşlarının toplamını verecek bana. Şimdi 2'ye bölersem ikisinin yaşının da ayrı ayrı kaç olduğunu bulurum ben. Kaç kere var? 2, 0, 0. Gördüğünüz gibi burada Banu da 16 yaşında, Arzu da 16 yaşında olmuş oldu. Bu da Arzu'nun yaşı olmuş oldu çocuklar. Arzu'nun yaşı. Ben tutup da bu 16'ya 5 eklersem Banu'nun yaşını bulmuş olurum, tamam mı? 5 eklenmemiş hali bana Arzu'nun yaşını verir. Şimdi çözümümü kontrol edeceğim. Şimdi 16 ile 2'yi çarparsam bana kızların yaşlarını eşit olarak kabul ettikten sonra kızların yaşının toplamını verecek mi bakalım. Evet, bölünene ulaştım. 32'ye ulaşmış oldum. Şimdi 32'ye 5 eklersem bana 37'yi verirse işlemimin sonucu doğru. 37 ikisinin yaşları toplamıydı çocuklar. Umarım bu problem biraz anlaşılmıştır. Şu kısmı, o 5 çıkarma kısmı biraz kafanızı karıştırmış olabilir. Ama sakince anlayarak dinlerseniz anlayacağınıza inanıyorum. Anlayamazsanız yine bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. EBA'dan sorabilirsiniz. Tamam.
Şimdi dedik ki bunlar ödeviniz. 158'in tamamı ödeviniz. Bunları problemi genişletme aşamasını yapmadan çözün, tamam mı? Problemi genişletme aşamasını kullanmadan diğer aşamalara göre çözün. Sonra geldik 159'a. 159'daki ikinci soruyu da size çözeceğim. Diyor ki bir manav her pakette 6 tane kivi olan paketlerden 8 paket kivi alıyor. Manav kivileri her pakette 4 kivi olacak şekilde yeniden paketlemek istiyor. Buna göre manavın bu iş için kaç pakete ihtiyacı vardır? Şimdi problemi bir anlayalım bakalım. Ne verdi bize problemde? Manav her pakette 6 kivi olan 8 paket ne aldı? Kivi aldı, değil mi? Kivi alıyor. Daha sonra bu kivileri ne yapıyor? Götürüyor manavına. Paketleri tek tek açıyor ve bunları her pakette 4 kivi olacak şekilde paketlemek istiyor. Her pakette 4 kivi olan kaç paket kivisi olur? Yani kaç tane pakete ihtiyacı vardır? Onu da parantez içinde şuraya yazayım mı? Kaç pakete ihtiyacı var? İhtiyacı var diyebiliriz şöyle. Benim yazım biraz tuhaf. Siz benim konuşma okumama bağlı olarak yazın. Burayı okuyamazsanız. Tamam. Şimdi planımızı yapalım. Yani problemimizi nasıl çözeceğim? İlk olarak manav her pakette 6 tane kivi olan 8 paket alıyor. Kivi alıyor yani. Bu paketlerin bir tanesinde 6 tane kivi var. 8 tanesinde kaç tane kivi olmuş olur? 8 tane 6. Yani 8 kere 6 kivisi olmuş oluyor. O zaman ben manavın aldığı toplam kiviyi bulmak için 8 ile 6'yı çarparım. Manavın aldığı toplam kiviyi bulmak için 8 ile 6'yı çarparım. Yani paket sayısıyla kivi sayısını çarparım. Çıkan sonuç benim toplam kivi sayım mı? Şimdi o toplam kivi sayısını da diyor ki 4 4 4 gruplaman lazım diyor. Gruplamak istiyor yani manav. Grupladığım zaman diyor her dördü bir pakete koyacak. Onun için diyor kaç tane pakete ihtiyacım vardır? Bunu bulmak için de çıkan sonucu 4'e bölerim. Kaç tane pakete ihtiyacım olduğunu bulurum. Çıkan sonucu 4'e bölerek kaç pakete ihtiyaç olduğunu bulurum. Şimdi planımızı uygulayalım. Ne dedik? 8 paket kivi var. Her pakette 6 tane kivi var. Çarpayım, toplam kivi sayımı bulacağım. 6 kere 8 48. Toplam kivi mi bu? Evet. Sonra bu toplam kiviyi ne yapacak? Dörder dörder gruplayarak paketlere mi koyacak? Kaç tane grubu olur diyor. Yani kaç tane paketi olmuş olur diyor. 4'e böleceğim. 4 kere 1 4, 0, 8, 2 kere 4 8. Gördüğünüz gibi 12 pakete ihtiyacı vardır manav. Şimdi çözümümüzü kontrol edelim. Öncelikle 12 ile 4'ü çarpacağım. Üzerine kalanı ekleyerek neye ulaşmam lazım? Toplam kivi sayısına bakalım ulaşabilecek miyim? Zaten kalan 0 olduğu için tekrar eklemiyorum onu. Ne olmuş oldu? Toplam kiviye ulaştım. Sonra bu 48'i de ne yapayım? 6'ya böleyim. Kaç paket kivisinin olduğunu bulayım. Evet, başlangıçta 8 paket kivi almıştı değil mi? Kivi aldı. Gördüğünüz gibi sonuca da ulaşmış oldum. Yani en baştaki paket sayıma ulaşmış oldum. Demek ki problemi doğru çözdüm. Şimdi çocuklar sizden isteğim bu ikinci soru için, yani 159'daki ikinci soru için bu aşamalara ek olarak bir de problemi genişletme yapmanızı istiyorum. Ama diğer sorularda sadece bu 4 aşamaya göre çözeceksiniz. 159, bir de 160 var. Burada da bakalım 4 soru da burada var çocuklar. Sizlere kolay gelsin. Çözemediğinizi lütfen bana sorun. Sizleri çok çok öpüyorum.